Dur şimdi.
Dönekçilerin kralı Memiş abi. Memiş abiyi pazarda yakaladım.
Tavuk bakıyor.
Hayatta yakalayamazsın normalde.
Sana hoca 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 sana mı diyorlar?
Evet Memiş abi, söyle bakayım dönekler nerede?
Dönekler mi?
Hı.
Dönekler mi işte kimde olacak başka iyi dönek?
Vallahi ama.
Tabii.
Anlat be şu dönekleri be Memiş abi.
Ya dur şimdi, olmaz şimdi.
Neden olmaz be? Anlat şu dönekleri be. Zamandaki dönekler nasıldı?
Ya şimdikiler kuş mu? Hepsi pırasa.
Pırasa değil mi?
Tabii pırasa. Rahmetli Emin olsa da konuşsa.
Peki neden böyle olduk biz?
Ne? Kuştan anlamadıkları için, kuşları eş etmesini bilmedikleri için kuşları bu hale getirdiler.
He? Doğru söylüyorsun.
Ya tabii.
Doğru söylüyorsun.
Dönek dönek bakıyor ya.
Adem abi gidiyor. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Bir kere bozuldu artık, bir daha toplayabilir miyiz?
Ha toplarsın, öbür dünyada toplarsın. Gel bu yana doğru, sen de bırak beni şimdi ya.
Memiş abiyi öyle yakalamak kolay değil. Pazarda denk gele yakaladım var ya.
Bak geçen ben seni gördüm, ses etmedim. <laughs>
Memiş abi.
Selo.
Memiş abi.
İki tane fazla attım, dur şimdi ya.
Memiş abi. Söyle şu döneci nasıl kurtaracağız? Eski ırka nasıl geri döneceğiz?
Bak şimdi yastığa kafayı koydun mu sabaha kadar düşüncen dönek güvercin. Öyle kolay değil. Ha. Kara kanadı var, pal kanadı var, gideri var, atomu var, cesuru var. Kuşları allaç pamuğu gibi soktular birbirlerine, karıştırdılar kuşları. Tabii. O aynı ırkla hep o kuşları eş etmek lazım ama gitti artık. Paçal oldu kuşlar, çıkamasın işin içinden, ben sana söyleyeyim.
Peki böyle var mıdır 40 yıldır 50 yıldır aynı damara bakan? Koruyan var mıdır?
Ha var ama boş ver sen. Hırsızları davetiye mi getireceğiz? Ha? Ha?
Memiş Aga.
Şimdi anlaşıldı.
Böyle kaça diyoruz.
Şimdi anlaşıldı Memiş abi.
Hırsızlara davetiye mi getireceğiz? Vay.
Hocam şu telefondan bir tane bana ayarlasana.
Şimdi Memiş abiyle röportaj yapıyorum.
Selo!
Sen telefon ayarla diyorsun.
Ya bir dakika röportaj yapacağız.
Sus bakayım pazarcı.
Dur kafam darmadağınık ya.
Memiş Aga. Baksana al bunu. Götür otur.
Evet, Bucalı Memiş Usta.
Dur.
Herkes tanımak nasip olmaz. Şans gene gördük.
Ne?
Pazarda harbi dönek ustasıdır kendisi.
Sen de az değilsin ha.
Çok güzel dönekler uçurmuş. Buca'da hizmet vermiş bir kişidir. Bir de bu horoz merakı var değil mi Memiş abi?
Öyle bayağı politika insanı.
Bir de horoz merakı var değil mi?
Evet. Dur şu konuşuyor. Bir seyrettim güzel.
Nerede seyrettin?
Mobilyacı Kazım'da bir dişi ama oluyor. 8-10 sene, 10 sene var çok iyi. Güzel güzel yuvarlak.
Güzel bir dişi miydi?
Yuvarlak daire nasıl CD gibi. Ulan kadınlar nasıl uyudu uyudu kerata. Bir baktım pehlivan orada. Ha, pehlivan orada ya. Burada dedim bir şeyler var ya, bir şey almaya geliyor. Hakikaten de vardı. Bir tane uçurdu, beğenmedim. Kafesi döndü böyle, batırdı aşağı doğru. Hiç ses etmiyor. İkinciyi şey yaptı güzel.
Kafesi nasıl döndü?
Bak kafesi yuvarlağı yapıyor ya, dairenin etrafında boşluk var.
Çenekli mi döndü?
Sıkmıyor tekerlek.
Çenekli döndü diyoruz yani.
Ha, tabii o çilengi toplamayanlar ayrı, bir de sıkmıyor tekerlek ikincisi.
Tekerleği sıkmıyor.
Tabii.
O zaman kıymeti yok değil mi?
Ha, bu kuş CD gibi. Yuvarlağı yaptığı zaman bir çark edecek, kaydıracak üstüne doğru, suratına gelecek. Al lan şu onluğunu al.
Deneyim yapanlar var mıydı?
Abi Topka onlar paşalar hep göçmenler getirdi. Yugoslavya'dan kuşları bozdular. Ya bak ben bir tane kuş tuttum. Tuttum.
İtiraf ediyorsun yani.
Bak ama şimdi rahmetli Emin burada olacak. Emin anlatsın. Sabahın alacakaranlığında 45 sene var tutar rahat. Ben şimdi 64 yaşındayım.
Ay maşallah.
Ben olsam olsam 17-18 sabahın alacakaranlığında kalktım erken. Bizim oraları bütün tarla bomboş. Ben aldım ha. Çıktım hava açılsın diye dışarı çıktım bir turlayayım dedim şöyle Sıçanköy'den ileri bir böyle dolanayım. Çok terlikler ayağımda. Tıngır tıngır gidiyorum. Hava alacakaranlık ha. Kuşları açacağım, hava açılmasını bekliyorum. Gitti böyle bir turlarken. Sıçanköy tarafından geliyorum eve doğru. Benim bir arkadaş İsmet'in biraderi vardı Safet. Bak lan bak lan diyor bir gavaça diyor bak gidiyor diyor. Ben dedim dalga geçiyor ben. Siktir git lan diyor. Bak, ulan bak hakikaten bir baktım. Alacakaranlık o gece dışarıda kalmış kuş. Anladın mı? Doğru bizim evin o tarafa alçak alçak hayvan. Neyse ben de sallana sallana gittim eve. Kuşları bir saldım. Bir iki tane bir de korkuyorum. Kaçıracağım kuşları alacakaranlık. Anladın mı? Bir iki tur falan aldım aşağı. Tabii zaman geçiyor ya hava açılmaya başladı. Neyse geldi kuşları girdi bir ara kuşlara yabani gibi ipne. Bakmıyor kuşlar düşecek uçak gibi bak böyle kendi kafasına göre bir ileri gidiyor bir sıçan köye gidiyor. Falan filan hava iyicene açıldı. Bak hava açıldı benim arkadaş da o zaman o da kuş besliyor. Almış iki tane kanatı onu görmüş o. Tarlada hayvanları gör rezil gibi. Kan revan içinde pırıltı vermekten pezevenk. Anladın mı? Bir ıslık baktım tarlada beni. Bir çıktım dışarı bir baktım Nebi. Keşanlı Lopçu'nun abisi. Ne alem dedim bu gavaşayla uğraşıyor onlar. Ulan dedim sabahtan beri uğraşıyorum ha inmiyor. Ne indim ben de tarlaya onun yanına. Bak neyse. Az ilerimizde böyle komşu çallarla çevrili. Tuvalet böyle kümes gibi aynı. Evi de kadının böyle. Anladın mı? Kuş gene bu yandan geliyor. Nebi'nin elinde o kanlı kanlı kanatlar hayvanlar bak geliyor normal ne diyeyim ben sana. 4-5 bina boyu yüksekliğinde. Kanatsızları bir salın bodozlama düşüyor.
Eşledim diyorsun.
Ama onun gibi bak dönen ben öyle o tipte kuş öyle sarı göz öyle kapalı tekerlek yapan kuş görmedim.
Çok mu güzel tekerleği vardı?
Ya görmeni isterim diyorum sana. Bak.
Burada bir Ali dayının erkeği uçmuş. Senin kuşun muydu?
Değil benim değil. Ali Bey onu kendi çıkardı. Anladın mı? Çakır bir erkek vardı. O gene ya tarih kuşudur lan o tarih.
Plaka tekerlek dönüyormuş.
Gel gel.
Emin abi hep anlatırdı rahmetli.
Gel böyle gel böyle kenara.
Plaka tekerlek dönüyormuş.
Gel buraya gel buraya.
Dönüyor muydu plaka tekerlek gerçekten?
Gel nerede gel? Oturacağım ama oturacak yer arıyorum ondan gelme.
Heh, şuraya otur, şuraya otur.
Ya toz toprağı mı çekeceğim yeni geldim pantolonum daha ya.
Ha. Sen bana bak. O Ali dayının erkeğe seyredeceğim ama kalbin durur ha.
Anlat bakalım o zaman, sen anlat. Abi soruyorlar, plaka tekerlek diyorlar, plaka tekerlek.
Bak şimdi anlatmakla olmuyor.
Anlat o zaman, anlat.
Görmek, göreceksin, göreceksin.
İyi de nasıl döneceğiz? 50 sene önceye mi döndüreceğiz kendimizi?
Kuşçuluğu kuşçuya kuş öğretir. Kuş. Anladın mı? Böyle göre göre öğrenirsin. O da zekan çalışıyorsa, kafan çalışıyorsa.
Ama tamam da Memiş abi böyle bir imkanımız yok.
Aa,
Nerede göreceğiz şimdi? Hadi götür beni göster plaka tekerlek dönen yere.
vallahi şu anda birkaç tane keskinde ben seyrettim. Mesela Mavi Galaşa dişisi güzel bir Galaşa erkeği vardı. Güzeldi keskini. En son Alo'nun erkeği. Ve kendimde uçanları söylemiyorum. Kendimde de bir dünya kuş uçurdum.
Senin de güzel kuş uçtuğunu ben duydum herkesten.
Bir dünya uçurdum. Ya bir dünya uçurdum ben.
Duydum ben, duydum. Duydum, duydum.
Yaratık taktım bir tanesinin ismini. Şöyle geniş bir daire.
Memiş abi biraz önce video kapandı da şu Alo dayının plaka tekerlek yapan güvercinini bir anlat.
Hani bir çizim, hani bir çizim. Ne? He.
Biliyorum yapacak bir şey yok. Göremeyeceğimiz için, göremediğimiz için bir anlat ya.
Aa, CD, CD diyorum sana, CD gibi dönüyor ya.
Anlat. Anlat. Nasıl döndüğünü bir anlat.
8-10 metre uyuyordu kuş, uyuyordu. Sırf bana değil ki. Arabaların biri gidiyor, biri geliyor. Biri gidiyor, biri geliyor anasını sikeyim.
Nasıl dönüyordu?
Ha. Seyretmeyen kalmadı ki o kuşu ya.
Kanadını kuyruğunu nasıl kullanıyordu anlat ya.
Nasıl biliyor musun? Halillerin oraya bir çıkıyor. Boşnak haliller yok mu? Halillerin yolu yok. Kuş çıkıyordu bak. Çıkıyor böyle kuş insan gibi. Ne diyeyim sana 30-40 metre 50 metre gidiyor. Oradan bir çark ediyor böyle manavra yapıyor bak. Kızağa bir alıyor kendini kızağa. Şş. Böyle kayık mayık değil kızağa bir alıyor. Bir abanıyor göğsüne. Hiç kanat çırpmadan bak.
Yatayına.
Ha, çekiyor kanatları geri eline göğsünü ileri veriyor. Kaydırıyor da kaydırıyor. Geliyor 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 mevzine. Bak Ali dayının da sigara ağzında böyle. <laughs> Yok. Ali'nin bıyıklar bembeyaz. Yutuyordu sigarayı. Bir bırakıyor kuşlar Ali dayı. Allah'ım yarabbim.
Öyle uyandırma uyandırma yok. Kuş geliyor kendiliğinden.
Yok kuş kendi geliyor lan ufacık çocuğun eline ver kuşu. Anladın mı? Kuş kuş. Anladın mı? 70'e 80'e böyle bir getiriyor. Bir bırakıyor kuşları. Amına koyup kafana kadar geliyor. Uyuyor böyle. Metresi belli değil. Sıkıyor.
Dönüşün içinde sıkıyor mu kendini iyice?
Ya ne sıkma göresin ya. En son diyorum bana bir dönüş yaptı unutulacak gibi değil. Değil abi unutulacak gibi.
Simsiyah göbek, etrafta iki parmak beyaz.
Abi ufacık ufacık göbekte böyle siyahlık yaratıyor ufacık. Daire kestik ben tekerlek kestim. Öyle daire kesmek kolay mı ya?
Peki tekerlek kesti ya.
Yani.
Böyle karşıdan böyle durduğu gibi mi oldu? Böyle yukarıda havada böyle durdu gibi mi oldu?
Durdurayım ama kaydırıyor geliyor üstüne kuş geliyor senin suratına geliyor. Bir UFO sanki amına. Uuu, geliyor bu ne diyorsun böyle amına sok. Ahmet Zogo diyordu. Bakın ne diyordu dalgayaraklar. Gidin o kuşu seyredin. Tarihte bir daha öyle güvercin seyredemezsiniz Ahmet amca. Şimdi sağ olsa 100 yaşında vardır. Aşağı bak benden kaç yaş büyük.
Allah rahmet eylesin.
Kaç yaş büyük adam öyle güvercin o bile seyretmemiş eski kuşlardan. Gelmiş geçmiş diyor. Bunun üzerine kuş yok diyor.
Alo dayının erkeği.
Aa, ne?
Buca'da 40 sene 50 sene önce döndü bu güvercin.
50 sene yok ya. Yok yok bir dakika bakayım. En az 85, 84, 85'te. Tabii.
84 yılında mı döndü?
Dur bir dakika ondan evveldi galiba.
Ondan evvel de ondan.
80. 40 sene olmuş ama. Ben 42 yaşındayım çünkü 40 sene olmuş.
Tabii. Tabii 40 sene var.
40 sene olmuş.
Var 40 sene. Sonra velhasıl kelam oğlu var onun Fikret. Ali dayının oğlu var Figo. Benim birader burada Çevik bir'de kahve dükkanı vardı Apaların Yusuf'un. Onun yanında çalışıyor. O zaman kahvelerde bira da var. Anladın mı? Arada bir Figo geliyormuş oraya. Samet'in yanına benim biraderi. Orada bira içiyor. Güvercin muhabbeti oradan buradan derken nasıl oluyor bir şey kuş muhabbeti oluyor. Bizde diyor birader babamda diyor bir kuş var diyor fena dönüyor diyor. Dişi muhabbeti oluyor orada. Ya diyor birader dişi lazım diyor bana diyor. Samet Fikret'e diyor. Bak diyor Samo. O kuşun diyor öz kardeşini sana vereyim. Yaz emanet. Bak peder duyarsa var ya diyor. Peder duyarsa beni vallahi eve sokmaz diyor. Mahvolur. Kimse duymayacak. Tamam mı? Tamam. Ne gün vereceksin getireceğim diyor ben. Ali onun haberi yokken çalıyor kümezden oğlu Fikret. Heh. Neyse 3 gün 5 gün 10 gün geçiyor. Arada bir geliyor gene Samet'in oraya bira içiyor. Hani ya diyor Fikret abi kuşu getirecektin sen. Ya den gelmiyor diyor. O anda bizim rahmetli Boşnak Hanifi de geliyor Samet'in yanına arada bir. Java motorla Hanifi geliyor mu o anda? Figo da orada mı? Hadi diyor Hanifi de diyor gidin alın kuşu. Falan olur mu olur. Atla diyor Hanifi Java'nın arkasına doğru yukarı. Motoru istop ettiriyor hemen eve yanaşmadan. Apa da o Java'larda fena ses yapıyor. Gece bir tap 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 tap. <laughs> Ondan sonra Hanifi duruyor kenarda. Giriyor kuşların kümesini biliyor ipne. Çiviyle şey yapıyor ya adam ne kilit yoktu zor kümezlere. Kirbitle çakıyor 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 arıyor arıyor arıyor. Tak dişiyi yakalıyor. Aynı yuva kardeş. Alıyor getiriyor benim birader. Kesiyorlar kanatlarını. Anladın mı? Bende sakat erkek vardı. Fena dönüyordu orada. İkisine eş ediyorlar. Anladın mı? Ben askerim. Ben 22 yaşında askere gittim.
Kaç yıldır dönek bakıyorsun?
Ben aşağı vallahi yalan söylemeyeyim.
Memiş abi.
50 seneyi geçiyor.
Evet.
Geçer 50. 10, 10,
Yaylacık'ta. Buca Yaylacık'ta. Memiş abiyle röportaj yapmak kolay değil arkadaşlar.
13, 13, 13, 13, 14 yaşından bu yana.
Değerli seyirciler. Yakaladım var ya bırakmıyorum ama Memiş abi yakalanmak kolay değil. Onunla sohbet etmek kolay değil. Sağ ol, var ol Memiş abi.
Eyvallah sen de sağ ol.
Sağ ol.
Ya.
Teşekkür ederim.
Neyse sonra velhasıl kelam o şeyi dişiyi bizim sakat erkek dediğimiz erkeğe eş ediyor. Benim sakat erkek de korkunç dönüyor ha. Zeynel amca diye bir adam vardı yukarıda işçi evlerinde onun kuşlarındandı. Kara Mehmet tutuyor. Kara Mehmet'ten ben aldım o erkeği. Yavru.
O zaman tutakçılık yaygın mıydı?
Ya tutakçılık tutuyorsun. Kuş sahibini mi arayacaksın? Böyle kalabalık kuş yok. Nereden geldiğini bilmiyorsun. Çıkmıyor sahibi.
Evet.
Ya kuşu uçuruyorsun güzel kuş. Kalıyor elinde. Meraklısın sen de.
İnternet yok.
Ya, yok.
Ayağında marka yok.
Yok. Ya ben binlerce kuş kaçırdım. Bir tanesini bulamadım. Benim birkaç kişi kuşum geldi ha. Bir tanesini bulamadım. Ya. Vermiyor abi.
Peki Memiş abi o zamanlar kuş satılıyor muydu? Yoksa birine yani kuş alışveriş çok azmış o zamanlar.
Vallahi ben
Ben öyle duydum.
abi benim bak şimdi şey sağ olacak şimdi.
Kolay kolay kuş alamazmışsın bir yerden.
Sağ olacak diyorum. Kel Ömer şimdi Kemal Paşa'da oturuyor. Yanımda olacak, ben hiç anlatmayacağım. Ömer diyeceğim şu arkadaşa anlat. Benim kırmızı galaş erkeğe. Anlatsın sana.
O fena dönüyordu o kırmızı galaş erkek. Diyor ama ya. Ben cümle aleme söyleyeyim. Hırsız diyorum ki ibne. Anladın mı? Onlar hep ne kümesler patlattılar onlar. He. Sonra Ali dayının o sakat erkekle bir eş ediyor. Birader eş ediyor onları. Bir yavrular alıyor. O dönemde Nazım kulakları için nasıl kuşçuluğu bıraktı bir ara avcılığa başladı. Bu göçmen Yaşar'la onlar avcıdır. Anladın mı? Nazım sol ayağının arka topuğunu kesiyordu kuşların. O dönemde salak gibi 3 tanesini sol ayağının arka topuğunu kestim ben. Bak, ama Nazım kuş beslemiyor, bıraktı. O bırakınca ne yapayım ben dedim Nazım gibi sol ayağıyla sağ ayağının kesiştiyse değil mi? 6 tane yavru aldım Ali dayının. Dönen erkeğin kız kardeşini bizim sakat erkekten.
Hı hı.
Anladın mı? Bir tane dişilik kanalı çolaktı keratanın. 3 tanesini kaçırdım. 2 erkek bir dişi. Elden ele elden ele kuş boşnak tasıfa geçiyor. Boşnak tasıf tutuyor. Gece kaçırdım ben. Askerden geldiğimde ben YS'ye girmiştim. Orada çalışıyorum. Vakit geç oluyor. İşten geliyorum. Ben anladın mı? Açmıştım kümesi. Işık da yanıyor. Rahmetli Hanifi bana yağ tenekesinden bir suluk yapmıştı. Bu yeşil sulukla bir girince kümesin şeyine hayvanlar dağılan dağılan.
Kaçtı.
O gün kaçırdım o sol ayağın arka topuğu kesip. O kuş da nam yaptı amına koydu kuş. Nereye gidiyor kuş he? Nasıl tutuyor, uçuruyor burada bir sene kadar. Korkunç dönüyor burada. Sonradan ben duydum. Cafer gidiyor. Cafer alıyor kuşları hepsini.
Evet.
Cafer de Denizli'ye getiriyor erkeğe. Cafer'in bir adamı vardı orada. Ne onun da ismi Cafer mi ne oraya gidiyor kuş. Orada pehlivan anlatıyordu bana kuşu. O erkek ya, ey fena değil ya.
Pehlivan dayıyla aran nasıldı?
Bir şey.
Yaşko'yla
Ben yaş olarak samimiyim.
değil misin? Sen en çok rahmetli Kuşbey'in Emin abimle samimiydin.
Merhaba merhaba. Kim?
Onu çok seviyordun yalnız.
Ya ben bütün İzmir'deki kuşçularla ben samimiydim.
Ama Kuşbey'in Emin abiyi çok seviyordun.
Allah.
Ona iki tane dişi vermişsin.
Ne iki tane erkek verdim.
İki tane erkek mi verdin?
Üç tane, dört tane verdim. İki tanesi biri öldüydü, biri şey yaptıydı.
Sen kolay kolay kuş da vermezsin adama.
Abi. Vallahi vermem. Ne vereceğim ya? Bana kimler geliyor? Şu anda gene geliyor, vermem. Gebersin hepsi orada gene vermem. Kalmadı ki bende kuş. Çala çala, çalına çalına kuş mu bıraktılar bende?
Evet.
Var birkaç tane de yerde. Yerde bakıyor. Geçen arkadaş diyordu bana bak diyor bu kuşların tipinde diyor kuş yok piyasada ha. Tipini sikeyim lan dedim havada uçuracaksın da göreceğiz. Değil mi?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ama bak gene de var ya, gene de ben nerede iyi güvercin seyretsem hep eşkalliydi kuşlar.
Doğru söylüyorsun.
Öyle şakülü kaçık bilmem ne öyle kuş ha, hep eşkalli de o iyi dönem kuşlar. Ya
İyi dönem kuşlardan iyi yavrular aldınız mı?
almam mı? Aldım ama şey eşetmesini bileceksin onun.
Evet.
Ya, eşetmesi. Bir kere ben her şeyden evvel kuşlar kapalı tekerlek yapacak. Kapatacak tekerleği.
Yok şimdi ne yapacağız?
Pır pır giden kuşta kapalı tekerlek yapanı ben eşetmem. İkisi de kapacak tekerlek yuvarlığa daire.
Yok şimdi. Yok. Ne yapacağız söyle hadi.
Vallahi ne bileyim elinizdekilerle uğraşın.
Yapacak bir şey yok. Gel pazarı gezelim bakayım. Eskisi gibi biber, domates, Karpuz bulabileceğiz mi? Eskiden bir salatalık ne yapıyorduk? Kesiyorduk.
Sen nerede?
Apartmana yayılıyordu be.
Sen nerede uçuruyorsun şimdi kuş?
Apartmana yayılıyordu. Kasap Uğur abimin yanında uçuruyorum. Eski mezarlığın orada.
İyi. Uğur'un orası güzel. Şeyin orada mısın sen?
Güzel yer.
Davel'den.
Kuşbey'in Meram çatısındaydım.
Zekilerin orada mısın sen?
Yok değildim.
Bana bak şeydeki kuş nasıl dönüyor?
Kimdeki?
İlla Memiş abi sana uçuramadım diyor, kahroluyorum diyor.
Kim?
Kayış Kamil'de Emin'in oğlunda bir erkek varmış.
Doğrudur, gideriz beraber seyrederiz.
Senin kuşlara dayanıyor. Fena dönüyor diyor. Vurdurmuşlar geçenlerde.
Emin abi çatısında mı?
Tabii Emin abi Bilal şey orada bakıyor işte Kamil.
Oğlana. Ha, Kamil abinin orada.
Kamil orada bakıyor. E gel.
Gideriz beraber bakarız.
E gel dedi çocuk kaç kere.